Kısa bir özetle başlayalım. Paul Graham'ın 2008'de yazdığı bu makale, başarılı startup'ların sıklıkla kar amacı gütmeyen kuruluşlar gibi davrandığını ve kar amacı gütmeyen projelerin iyi startup'lar olabileceğini belirtiyor. Google ve Microsoft gibi büyük şirketlerin başlangıçtaki iyilik hamlelerine ve bunların başarılarına odaklanıyor. Graham, bir startup'ın iyi olmasının çalışanların moralini yükselttiğini diğer insanların yardım etmek istemesini sağladığını ve en önemlisi karar verme sürecini daha belirgin hale getirdiğini ifade ediyor. İyi olmanın sadece etik bir duruş olmadığını, aynı zamanda strateji ve hatta yazılım tasarımı için bir yol gösterici olduğunu belirtiyor. İçeriğe başlamadan önce kısa bir not. Kullandığımız AI teknolojilerinin kuralları gereği bu içeriğin yapay zeka tarafından seslendirildiğini belirtmek isterim. Ayrıca yine çevirilerin büyük bölümü GPT-4 ile fine tune ettiğim bir model tarafından Türkçe'ye çevriliyor. Çevirilerde olabildiğince orijinaline sadık kalmaya çalışan ama akıcılığı önceliklendiren bir yol tercih ettim. Eğer incelemek isterseniz, orijinal içeriğe podcast notlarından ya da Paul Graham'ın kendi sitesinden ulaşabilirsiniz. Bu podcast, yapay zeka ile içerik pazarlaması süreçlerinizi iyileştirerek trafiğinizi arttırmanızı sağlayan bir AI girişimi olan wop.com'un teknolojisiyle tamamen ücretsiz olarak sunuluyor ve herhangi bir gelir amacı gütmüyor. Eğer içerikleri beğendiyseniz ve benzer işlerden haberdar olmak isterseniz, x.com yigit konur üzerinden beni takip edebilirsiniz. Haydi şimdi içeriğimize geçelim. İyi olmak, bir startup'ın başarısı için neden gerekli? Orijinal dilindeki başlığı, Be Good, yayınlanma tarihi, Nisan 2008. Bu yazı, 2008'i Startup Okulu'ndaki bir konuşmamdan türetilmiştir. Y Combinator'ı başlattığımızda kendimize bir motto belirledik. İnsanların istediği bir şey yapın. Zaman içinde bu motto bize birçok şey öğretti. Eğer bugün bir motto seçmem gerektiğinde, Yine aynısını tercih ederdim. Kuruculara verdiğimiz bir diğer tavsiye ise en azından başlangıçta iş modeli konusunda çok fazla kafa yormamaları gerektiği. Bu para kazanmanın önemsiz olduğu anlamına gelmiyor. Sadece harika bir şeyler inşa etmenin para kazanmaktan çok daha zor olduğu gerçeğini vurguluyor. Birkaç hafta önce bu iki düşünceyi bir araya getirdiğimde ilginç bir sonuca ulaştım. İnsanların istediği bir şeyi yapın ve para kazanmayı çok da kafanıza takmayın. İşte size tanımladığımız şey bir hayır kurumu. Bu sürpriz sonuç karşısında ya bir hata yaptık ya da yeni bir keşif. Ya işletmeler hayır kurumları gibi olmamalı ve başladığımız ilkelerden biri ya da ikisi yanlış. Bunu kesinleştirdik. Ya da tamamen yeni bir fikrimiz var. Sanırım ikincisi çünkü bu düşünce aklıma geldiği anda birçok şey yerine oturdu. Örnekler Mesela Craigslist'e bakın. Hayır kurumu değil ama sanki öyleymiş gibi yönetiyorlar ve başarıları inanılmaz. En popüler web sitelerine göz gezdirirken Craigslist'teki çalışan sayısı neredeyse yanlış yazılmış gibi duruyor. Gelirleri daha yüksek olabilirdi belki ama hangi girişim Craigslist'in yerinde olmak istemez ki? Patrick O'Brian'ın romanlarında gemi kaptanları her zaman rakiplerinin rüzgarını keserler. Rüzgarı keserseniz, diğer gemiyle ne zaman ve nasıl çatışacağınıza siz karar verirsiniz. Craigslist adeta devasa gelirlerin rüzgarını kesmiş durumda. Daha fazla gelir elde etmek isteseler, bazı zorluklarla karşılaşabilirler. Ama bu zorluklar, rüzgara karşı tırmanmaya çalışan bir geminin karşılaştığı türden zorluklar değil. Yani kullanıcılara zorla kötü bir ürün satmak için geliştirmeye harcadıklarının 10 katını satışa harcamıyorlar. Startupların sonuçta Craigslist gibi olmayı hedeflemesini demek istemiyorum. Craigslist özgün koşulların bir ürünü. Ancak onlar, startupların ilk aşamaları için iyi bir model olabilir. Google, başlangıçta tam bir yardım kuruluşu gibiydi. Bir yıldan fazla süre boyunca reklam bile yapmadılar. İlk yılın sonunda Google bir sivil toplum kuruluşundan ayırt edilemez hale geldi. Eğer bir sivil toplum kuruluşu veya hükümet bir web indeksleme projesi başlatsaydı, bir yıl sonunda Google'ın geldiği nokta, onların elde edebileceği en üst düzey olurdu. Spam filtreleri üzerinde çalıştığım zamanlarda, iyi bir spam filtresi olan bir web tabanlı e-posta hizmeti fikri, iyi bir fikir gibi gelmişti. Aslında bu fikrin bir şirket olabileceği aklıma bile gelmemişti. Sadece insanların spam maillerle uğraşmamalarını sağlamak istiyordum. Ancak bu projeyi daha fazla düşündükçe, bu projenin aslında bir şirket olması gerektiği sonucuna vardım. Çalıştırmak için bir miktar para gerekecekti ve hibe ya da bağışlarla finanse etmek oldukça zor olacaktı. Bu şaşırtıcı bir anıydı. Şirketler genellikle hayırsever olduklarını söylerler ama tamamen hayırsever projelerin de ancak bir şirket olarak hayata geçirilebileceğini fark etmek gerçekten şaşırtıcıydı başka bir şirket kurmak istemediğim için bu fırsatı kaçırdım. Ancak eğer biri bu fırsatı değerlendirmiş olsaydı, şimdi muhtemelen ciddi bir servetin sahibi olurdu. Spam'ın hızla arttığı fakat büyük e-posta servislerinin filtrelerinin yetersiz olduğu yaklaşık iki yıllık bir süreç vardı. Eğer biri bu dönemde tamamen spamdan arınmış bir mail servisi sunmuş olsaydı, Kullanıcılar bu hizmete adeta akın ederdi. Yani buradaki örüntüyü fark ettiniz mi? Hangi yönden bakarsak bakalım, aynı sonuca ulaşıyoruz. Başarılı startuplara baktığımızda genellikle kar amacı gütmeyen kuruluşlar gibi hareket ettiklerini görürüz. Ve kar amacı gütmeyen kuruluşlar için çıktığımız fikir yolculuğunda bunların genellikle iyi birer startup olabileceğini keşfederiz. Güç. Bu bölge ne kadar geniş acaba? Her iyi dernek iyi bir şirket olabilir mi? Bu sorunun cevabı kesinlikle evet olabilir. Ancak bazen bu yolculukta para tek başına yeterli olmayabilir. Google'ın değerli kılınmasının nedeni kullanıcılarının parası değil, onlara sunduğu değerli hizmetler. Eğer insanların kalbini kazanabilirseniz, paranın da peşinden geleceğini unutmayın. Peki ya parası olmayan insanlara karşı bir dernek gibi davranıp bu şekilde başarılı bir startup kurabilir misiniz? Örneğin, pek popüler olmayan ama ölümcül bir hastalık olan sıtmayı tedavi ederek başarılı bir startup yaratabilir misiniz? Bu aslında düşündüğünüzden daha olası olabilir. Evet, belki de bu fikirler biraz uçuk geliyor olabilir ama bazen en çılgın fikirler en büyük başarıları getirebilir. Örneğin, Y Combinator'a başvuran girişimciler genellikle pek fazla paraya sahip olmayan kişiler ama biz onlara yardım ederek bu durumdan kar elde edebiliyoruz. Çünkü yardımımızla onlar da para kazanabiliyorlar. Sıtma sorunuyla ilgili durum da belki benzerdir. Bir ülkede sıtmanın yükünü hafifletmeye yardımcı olan bir kuruluş bu durumun sonucunda ortaya çıkan ekonomik büyümeden faydalanabilir. Tabii ki bu sadece bir öneri. Sıtma hakkında hiçbir şey bilmiyorum ve bu konuda uzman değilim. Ama fikirlerle bu kadar uzun süre uğraştıktan sonra Karşıma çıkanın güçlü bir fikir olup olmadığını anlama konusunda yeterli tecrübeye sahibim. Bir fikrin ne kadar uzağa gidebileceğini tahmin etmek için kendinize sormanız gereken şey hangi noktada ona karşı bahis yapardınız. İyi niyet aleyhine bahis yapma fikri bir şeyin teknik olarak imkansız olduğunu söylemekle aynı derecede rahatsız edici. Kendinizi aptal duruma düşürmeyi istiyormuşsunuz gibi görünüyor. Çünkü bunlar çok güçlü kuvvetler. Örneğin, başta belki de bu ilkenin sadece internet girişimlerine uygulandığını düşünmüştüm. Google için bu kesinlikle işe yaradı ama ya Microsoft? Microsoft'un hayırsever olduğunu kim iddia edebilir ki? Fakat ben Microsoft'un ilk zamanlarına döndüğümde onların da aslında bir hayırsever olduğunu görüyorum. IBM'e kıyasla onlar adeta Robin Hood gibiydiler. IBM, PC'yi piyasaya sürdüğünde yüksek fiyatlarla donanım satmayı planlıyordu. Ancak Microsoft PC standardını kontrol altına alarak pazarı her türlü üreticiye açtı. Bu sayede donanım fiyatları düştü ve aslında normalde almayı karşılayamayacak birçok insan bilgisayar sahibi oldu. İşte bu Google'ın yapacağı türden bir hareket. Ama ne yazık ki Microsoft artık o eski cömert Microsoft değil. Şimdi Microsoft'un kullanıcılara ne yaptığını düşündüğümüzde aklımıza gelen tüm fiillerin e harfiyle başladığını görüyoruz. Ancak bu durumun onlara bir getirisi olduğunu söylemek zor. Hisse senetlerinin değeri yıllardır pek değişmiyor. Oysa Robin Hood oldukları dönemde hisse senetlerinin değeri Google'ınkine benzer bir hızla artıyordu. Acaba aralarında bir bağlantı var mıdır? Bunun nasıl olabileceğini görebilirsiniz. Küçükken müşterilere zorla bir şeyler dayatamazsınız, onları etkileyip büyümeniz gerekir. Ancak büyüdükçe onlara istediğiniz gibi davranabilirsiniz ve genellikle de bu daha kolay olduğu için müşterilerinizi memnun etmek yerine onları küçümsemeye başlarsınız. İyi davranarak büyüyorsunuz ama kötü davranarak da büyük kalabiliyorsunuz. Bu durumdan altında yatan şartlar değişene kadar kurtulabilirsiniz ve sonra tüm mağdurlarınız kaçar. Bu yüzden kötülük yapma ilkesi Paul Buchheit'in Google için yaptığı en değerli şey olabilir. Çünkü bu, belki de bir şirketin gençliğinin iksiri olabilir. Eminim ki bu ilke zaman zaman onlara sıkıcı geliyordur. Ancak bir düşünün, eğer bu ilke onları Microsoft ve IBM'nin başına gelen ölümcül tembellikten kurtarıyorsa, ne kadar değerli olurdu? İlginç olan şu ki, bu büyülü iksir başka herhangi bir şirketin de kullanımına açık. Herkes kötü olma ilkesini benimseyebilir ancak buradaki püf nokta insanların sizi bu ilkeye uygun hareket etmeye zorlayacak olması. Bu yüzden bu ilkeyi plak şirketleri ya da tütün şirketlerinin benimseyeceğini pek sanmıyorum. İyi niyetliliğin işe yaradığına dair birçok dış kanıt var. Peki ama nasıl işliyor bu? Birçok startup'a yatırım yapmanın bir avantajı bu girişimlerin nasıl işlediği hakkında çok sayıda veri toplama şansınız olması. Bir startup'ın başarısında iyi niyetlilik üç önemli rol oynuyor. İlk olarak iyi niyetlilik çalışanların moralini yükseltiyor. İkinci olarak başkalarının bu startup'lara yardım etmeyi istemesini teşvik ediyor. Ve en önemlisi hızlı ve kesin kararlar alabilmelerine yardımcı oluyor. Bir startup için moral inanılmaz derecede önemlidir. Hatta neredeyse başarıyı tek başına belirler. Startupları genellikle duygusal birer hız treni olarak tanımlarız bir dakika dünyayı ele geçireceğinizi düşünürken, bir sonraki anda hepsi için umudunuzu kaybedersiniz. Umudunuzu kaybetmenin sizi sadece mutsuz etmekle kalmaz, aynı zamanda sizi çalışmayı durdurur. Bu yüzden bu hız treninin inişleri, çıkışlarından daha çok kendini gerçekleştiren bir öngörü haline gelir. Başaracağınıza dair hislerinizin sizi daha çok çalışmaya itmesi, başarı şansınızı artırabilir ancak başarısız olacağınıza dair hislerinizin sizi çalışmayı bırakmaya zorlaması başarısız olacağınızı neredeyse garanti eder. İşte tam burada yardımseverlik devreye giriyor. Eğer gerçekten insanlara yardımcı olduğunuzu hissederseniz, startup'ınızın batışa geçtiğini düşündüğünüz dahi olsa çalışmaya devam edersiniz. Hepimizin içinde doğuştan gelen bir yardımseverlik duygusu vardır. Sadece birinin size ihtiyacı olduğunu bilmek bile onlara yardım etme isteğini uyandırır. Eğer her gün kullanıcıların geri döndüğü bir girişim yaratırsanız, kendinize devasa bir Tamagotchi yaratmış olursunuz. Yani sürekli bakmanız ve ilgilenmeniz gereken bir şey inşa etmiş olursunuz. Blogger gerçekten zor zamanlar yaşayıp bu dönemi atlatmayı başaran bir startup'ın en ünlü örneklerinden biridir. Bir noktada tüm paraları tükendi ve tüm ekip ayrıldı. Ertesi gün işe geldiğinde Evan Williams'ın dışında kimse yoktu. Peki onu ayakta tutan neydi? Kısmen kullanıcıların ona olan ihtiyacı. Binlerce kişinin blog sayfalarına ev sahipliği yapıyordu. Sadece sitenin ölmesine göz yumamazdı. Hızlıca işe koyulmanın bir dolu avantajı var tabii. Ama belki de en önemlisi kullanıcılarınız olduğunda Tamagotchi etkisi başlıyor kullanıcılarınız olduğunda onlara bakmak zorundasınız ve bu da sizi onların neyin mutlu edeceğini bulmaya zorluyor. İşte bu bilgi gerçekten paha biçilemez bir değere sahip. İnsanlara yardımcı olma çabasıyla kazandığınız özgüven yatırımcılarla ilişkilerinizde de size yardımcı olabilir. Chatrous'un kurucularından biri yakın zamanda bana hizmetlerinin dünyanın ihtiyaç duyduğu bir şey olduğuna karar verdiklerini ve ne olursa olsun bu işin peşini bırakmayacaklarını, hatta eğer gerekirse Kanada'ya dönmek ve ailelerinin bodrum katında yaşamak zorunda kalsalar bile bu işe devam edeceklerini söyledi. Bunu anladıklarında, yatırımcıların ne düşündüğü artık onlar için çok da önemli olmamaya başladı. Hala görüşüyorlardı tabii. Ama yatırımcı paranın gelmemesi hayatlarının sonu demek değildi. Ve ne mi oldu? Yatırımcılar daha da ilgilenmeye başladı. Chatterousis'in bu işi yatırımcılarla ya da onlarsız yapacaklarına dair bir enerji hissedebiliyorlardı. Eğer gerçekten kararlıysanız ve startup'ınız düşük maliyetliyse, yok edilmeniz oldukça zor olur. Aslında tüm startup'lar, en başarılıları bile bir noktada neredeyse ölümle karşı karşıya gelir. Dolayısıyla insanlara yardım etmek size bir misyon duygusu veriyor ve sizi daha zor öldürülebilir hale getiriyorsa, bu bile daha bencil bir projeyi seçmeyi tercih etmenin yerine geçer ve kayıplarınızı fazlasıyla karşılar. Yardım İyi olmanın bir diğer avantajı, insanların sana yardım etmek istemesini sağlamasıdır. Bu da insanların doğuştan sahip olduğu bir özellik gibi görünüyor. Bizim desteklediğimiz startuplardan biri olan Octopart, şu an klasik bir iyiye karşı kötülük mücadelesi içinde. Endüstriyel parçaları aramak için bir site olan Octopart, birçok kişinin ihtiyaç duyduğu bir hizmeti sunuyor. Octopart olmadan önce bu tür parçaları aramak için iyi bir yöntem yoktu. Bu durumun tesadüf olmadığını belirtmek gerek. Octopart, bileşenlerin nasıl aranacağını doğru şekilde inşa etti. Bu hikayede Octopart adlı bir şirketin mücadelesini ve onların dünyayı daha iyi bir yer haline getirme çabalarını anlatıyoruz. Octopart mühendislerin internet üzerinden arama yapabilmesini sağlayan bir platform. Bu inanılmaz bir yenilik çünkü mühendislerin aradıkları parçaları bulmak için saatlerce katalogları karıştırmalarına gerek kalmıyor. Octopart'ın kuruluşundan bu yana en büyük distribütör olan DigiKey onlardan kendi sitelerindeki fiyatları çıkarmalarını talep ediyor. Bu durum Octopart'ın DigiKey'e bedava müşteri yolladığı anlamına geliyor. Ama DigiKey bu müşteri trafiğini durdurmak istiyor. Peki neden? Çünkü DigiKey'in mevcut iş modeli, fiyatlar hakkında eksik bilgiye sahip olan kişilere fazladan para ödetmeye dayanıyor. Yani aslında onlar, internet deramanın düzgün çalışmasını istemiyorlar. Octoparts ekibi, dünyadaki en iyi insanlar. Berkeley'deki fizik doktorası programını bırakıp bu işe atıldılar. Araştırmalarında karşılaştıkları bir sorunu çözmek istediler mühendislerin internet üzerinden arama yapabildiğini düşünün. Ne kadar zaman kazanabilirler, değil mi? İşte bu yüzden aramayı bozuk tutmak için onları durdurmaya çalışan bir şirket olduğunu duyunca onlara yardım etmek için can atıyorum. Bu yüzden Octoparts'a desteklediğimiz diğer tüm girişimlerden daha çok zaman ayırıyorum. Hatta onların ne kadar harika olduğunu anlatmak için birkaç dakikamı harcadım. Neden mi? Çünkü onlar iyi adamlar ve dünyayı daha iyi bir yer yapmaya çalışıyorlar. Eğer iyi niyetli bir insansanız, çevrenizdeki insanlar size doğru birleşir. Yatırımcılar, müşteriler, diğer şirketler ve potansiyel çalışanlar. Uzun vadede en önemli olanı belki de potansiyel çalışanlardır. Artık herkesin sıradan olanlardan çok daha yetenekli olan iyi e hackerların değerini anladığını düşünüyorum. Google'ın yaptığı gibi sizin için çalışacak en iyi hackerları kendinize çekebilirseniz büyük bir avantaja sahip olmuş olursunuz. Ayrıca en iyi hackerlar genellikle idealist olma eğilimindedirler. Onlar iş bulma konusunda çaresiz değiller. İstedikleri her yerde çalışabilirler. Bu yüzden çoğu dünyayı daha iyi bir yer haline getirecek işlerde çalışmayı tercih eder. Ama iyi olmanın en büyük faydası bir pusula gibi yol göstermesidir. Bir startup yaparken en zorlu kısımlardan biri çok fazla seçeneğin olmasıdır. Sadece 2-3 kişisiniz ve yapabileceğiniz binlerce şey var. Peki nasıl karar verirsiniz? İşte cevap. Kullanıcılarınızın en iyi neye ihtiyacı olduğunu yapın. Bunu kasırgada bir kurtuluş halatı gibi sıkıca tutabilirsiniz ve eğer bir şey sizi kurtarabilirse, bu işte tam da bu olur. Bu kuralı takip edin. Size ne yapmanız gerektiğini adım adım gösterecektir. Bu yatırımcıları paranızı vermeye ikna etmek gibi ilk bakışta alakasız görünen sorulara bile yanıttır. Eğer iyi bir satışçıysanız onları konuşarak ikna etmeyi deneyebilirsiniz. Ancak daha güvenli bir yol kullanıcılarınız aracılığıyla onları ikna etmektir. Kullanıcılarınızın arkadaşlarına bile bahsetmek isteyecekleri kadar çok sevdikleri bir şey yaratırsanız hızla büyürsünüz ve bu da her yatırımcıyı ikna eder. İyi olmak Özellikle karmaşık durumlarda karar verme noktasında oldukça etkili bir stratejidir. Çünkü durumdan bağımsızdır. Bunu doğruyu söylemeye benzetebiliriz. Yalan söylerken kendinizi çelişkiye düşürmemek için daha önce dediklerinizi unutmamanız gerekir. Ancak gerçeği söylerseniz hiçbir şeyi hatırlamanıza gerek kalmaz. İşte bu, işlerin hızla ilerlediği durumlarda son derece kullanışlı bir özelliktir. Örneğin Y Combinator şu ana kadar 80 startup'a yatırım yaptı. Bunların 57'si hala ayakta. Gerisi ya battı ya da birleşti ya da satıldı. 57 startup'a aynı anda tavsiye vermek söz konusu olduğunda durumsuz bir algoritmanız olması gerektiğini anlamış oluyorsunuz. 57 farklı işle aynı anda ilgilenirken hatırlamanız gereken bir sürü şey olduğu için art niyetli olamazsınız. Bu yüzden kuralımız her zaman kurucuların çıkarına neyse onu yapmaktır. Bunun nedeni özellikle iyiliksever olduğumuzdan değil, bu ölçekte sadece bu algoritmanın işe yaradığıdır. Bir şeyler yazarak insanlara iyi olmalarını söylerken sanki kendin iyi biriymiş gibi görünüyorsun. Bu yüzden açıkça belirtmek istiyorum ki ben özellikle iyi bir insan değilim. Küçükken kendimi kesinlikle kötüler kampında hissederdim. Yetişkinler iyi kelimesini genellikle sessiz anlamında kullanır. Bu yüzden bu kelimeye karşı hep bir kuşku duymuşumdur. Ama bazen bir sohbet esnasında bazı insanların ismi geçer ve herkes aman tanrım o ne kadar harika biri der ya. İşte o an herkesin benim için aynı şeyi söylemesini isterim. En iyi ihtimalle aslında iyi niyetli bir adam derler. Kendimi iyi bir insan olarak göstermiyorum en fazla iyi olmayı ikinci dil olarak öğrenmiş biriyim diyebilirim. Ama sadece gösteriş olsun diye iyi olmanızı önermiyorum. İyi olmanızı, çünkü bu gerçekten işe yarıyor diye öneriyorum. Bu sadece değerler ifadesi olarak değil, aynı zamanda bir strateji rehberi ve hatta yazılım tasarımı için bir özellik listesi olarak işe yarar. Sadece kötü olmayın demiyorum, iyi olun. Notlar. 50 yıl önce bir halka açık şirketin temettü ödememesi büyük bir şaşkınlık yaratırdı. Ama şimdi birçok teknoloji şirketi temettü ödemiyor. Piyasalar potansiyel temettülerin nasıl değerlendirileceğini çözüyor gibi görünüyor. Belki bu evrimin son adımı değildir. Belki piyasalar sonunda potansiyel kazançlarla da rahat olmaya başlar. Risk sermayedarları zaten bu duruma alışkın ve en azından bazıları sürekli olarak para kazanıyor. Biliyorum bu durum balon döneminde yeni ekonomi hakkında duyduklarımıza benziyor. Emin olun o zamanlar ben de o sahte inanışları benimsemiş biri değildim. Ama artık balon dönemi düşünceleri arasında bazı iyi fikirlerin olduğuna ikna oldum. Örneğin, karlar yerine büyümeye odaklanmak aslında çok da yanlış bir yaklaşım değil. Tabii ki büyüme gerçekten sağlam temellere dayanıyorsa. Kullanıcıları parayla satın almak bir çözüm değil bu bir piramit şemasına dönüşür. Ama hızla ve gerçek anlamda büyüyen bir şirket değerlidir ve zamanla piyasalar değerli olan şeylere nasıl değer biçileceğini öğrenir. İyi niyetli amaçlarla bir şirket kurmayı düşünmek şu anda pek de değerli görülmüyor. Çünkü bu tarz bir hedefi açıkça belirleyen kişiler genellikle işlerini çok iyi yapamıyorlar. Servet sahibi olan kişilerin standart kariyer yollarından biri Genellikle belirsiz bir şekilde hayırsever bir iş kurmaktır. Ama çoğunun problemi ya sahte bir siyasi ajandalarının olması ya da yürütülmesinin zayıf olmasıdır. Bu servet sahiplerinin ataları kendi geleneksel kültürlerini koruyarak zengin olmadılar. Belki de Bolivya'daki insanlar da istemezler. Ve evet, organik bir çiftlik kurmak doğrudan hayırsever bir iş olsa da Google'ın yaptığı ölçekte insanlara yardımcı olamaz çoğu açıkça hayırsever amaçlı projeler kendilerini yeterince sorumlu hissetmezler. Sanki sadece iyi niyetli olmaları iyi sonuçları da otomatikman getirecekmiş gibi davranırlar. Kullanıcılar yeni işletim sistemlerini o kadar sevmediler ki eski sistemlerini kurtarmak için dilekçe başlatıyorlar ve eski sistem de öyle çok özel değildi. Microsoft'taki hackerlar eğer şirket gerçekten kullanıcıları önemsiyorsa onlara sadece OSX'e geçmelerini tavsiye ederler. Trevor Blackwell, Paul Buchheit, Jessica Livingston ve Robert Morris'e bu yazının taslaklarını okudukları ve görüşlerini paylaştıkları için teşekkürler.